Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Sevda, iyi misin sen?
Annem nerede?
Annem bir arkadaşıyla buluşmaya gitti Nedim diye.
Nedim mi? Özlem Nedim'le buluşmaya mı gitti?
Evet hocam, telefonda konuşurlarken duydum.
Nerede buluşacakmış söyledi mi?
Niye bu kadar merak ettin ki?
Bir saniye Sevda. Nerede buluşacaklarmış söyledi mi?
Sahilde dedi hocam. Sahilde buluşalım dedi.
Ali ile ayrılmanıza rağmen arkadaş kalabilmeniz ne kadar güzel. Arada oğlunuz var tabii, değil mi? Sahi niye ayrıldınız Ali ile? Yoksa evlilik gerçekten aşkı öldürüyor mu?
Bizim evliliğimizin bitmesine aşkımızın değil, oğlumuzun ölümü neden oldu.
Özlem, <clears throat> pardon, ben bu konuyu tekrar açıp seni üzmek istemezdim. Çok zor biliyorum.
Ali?
Gidiyoruz Özlem.
Ali ne oluyor? Ne bu sinir Ali? Seni gören de bizi kıskanıyorsun falan zannedecek. Özlem anlaşılan Ali ayrıldığınızı pek kabullenememiş galiba. Görüşürüz Özlemcim.
Bekle Özlem.
Nedim, sana ailemden uzak duracaksın demedim mi ben?
Bir saniye ya. Sen kendinde bu hakkı nereden buluyorsun? Neticede siz onunla boşanmadınız mı? O artık özgür bir kadın.
Bak, seni bir defa uyardım. Eğer bir daha seni ailemin yanında yöresinde görürsem bedelini çok ağır ödersin.
Merakla bekliyorum. Benim yanımda görünce yine kıymete bindi Özlem, değil mi? Ama bu sefer onu sana kaptırmayacağım.
Kıskanıyorsun onu işte. Kıskanıyorsun.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ha? O adamla görüşmeyeceksin dememe rağmen niye görüşüyorsun ki?
Ya niye ama Ali? Ya niye? O bizim aile dostumuz, arkadaşımız. Niye istemiyorsun söyle o zaman.
Sebebini boş ver. Görüşmeni istemiyorum. Bu yetmez mi?
Yetmez Ali. Madem ben senin artık hiçbir şeyin değilim, benim kiminle görüştüğüme, nereye gittiğime karışamazsın, tamam mı? Sen git Sevda'na karış.